Ay geldim geldim ya. Bakın. Benim bahçede oynayalım bugün. Tamam, ben gideceğim. Aa, ben geldim. Onlar da gelir işte. Ay ay. İlk Sıla gitti ya. Bıktım ama. Of, ben gelmek istemedim ama. Keşke başka bir yerde oynasak. Aa, ne işin var burada? Hadi. E, girsenize. E, burası olmasın. Aa, giremedim. Girilmiyor. Bir tek Sıla girdi. Aa. Tamam, o zaman Sıla'yı çağırayım ben. Sıla, burada oynamayacağız. Ya neden? Sıla, nedeni yok. İyi tamam, hadi gidelim. Hadi. Aa, Sıla gene gelmedi. Geldim geldim. Ay, ay hele şükür. E yani. Bakalım başka birileri var mı? Aa, amca orada ağlıyor. Ya Miracığım, niye oraya gidiyorsun?